Ne oldu, terledin mi? Günün fıkrasını anlatır mısın Menekşe abla?
Allah, padişahı anlatayım, yalan söyleyenleri anlatayım, Ardahanlı'yı söyleyeyim. Şimdi bir tane padişah varmış, demiş ki bana yalan söylerse 100 kişide 100 tane altın vereceğim. Herkes gelmiş bir yalan atmış. Bir demiş ki hemen demiş bir aslan bir tane kuş tuttu kafese koş şey götürdü yedi onu. Zaten yer demiş. O yalan değil ki demiş. Aslan kuşu götürmez. Biri gelmiş demiş padişahım demiş. Biliyor musun falan ülkenin padişahı kabuğunu takmış. O yalan değil ki demiş. Ardahanlı'nın biri de zavallı ta Ardahan'da çıkmış gidiyormuş. Sormuş şey demiş ki ya bu kalabalık nereden geliyor? İşte demiş padişah böyle böyle yalan söyleyene 100 tane altın verdi. Aman demiş yalan söylemeden ben o 100 altını alırım padişahdan demiş. Nasıl alırsın padişahım demiş sen biliyor musun şey ben sana ben geldim şimdi beni bir dinle ben sana 100 tane altın vermiştim onları geri verir misin demiş. Padişah demiş yalan söyleme ne zaman verdim? E sen demedin mi yalancı biri gelsin? Ben yalan söyledim. Bak, bu Ardahanlı 100 altını alıyor geri köye dönüyor. Yaşasın kötülük bu kadar.